Arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Şimdi kaçış koşma oyununa gireceğiz. Burada bir tane kafadan kaçıyoruz. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Bak burada bekliyor. Kaç! Ya öldüm. Hadi bakalım. Hayır. Öleceğim. Evet. İlk bölümü yok, geçemedik. Ama orada bekliyor. Ben nasıl geçeceğim? Aa! Koş. Arkadaşlar, oyun zor ama çok eğlenceli. Checkpoint alalım. Evet. Burası daha da zor. Koş. Evet. Aşama 2'ye geçebiliriz. Evet, geldik. Buradan nasıl geçeyim ben? Allah aşkına Roblox. Şimdi buradan geçelim. Ya burası labirent gibi, başım döndü. Checkpoint alalım. Hayır. Öldürdü ya. İnşallah baştan başlamaz. Uf. Evet. Bu sefer beni yemedi kafa. Hayır. İnşallah checkpoint almışımdır. Evet. Buradan geçelim. Geçemiyoruz. Neyse, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşürüz.